Arda arda haberler aktardık sevgili seyirciler. Doğuda, Güneydoğu'da ilginç şeyler oluyor. Diyarbakır, Yüksekova, hatta İstanbul'da bile oraların yansıması da benzer olaylar yaşandı. Niye oluyor bu olaylar soralım hemen. Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan, Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Erkan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu ülkede her şey o kadar hassas ki her şey bitti denilen bir anda sanki bugüne kadar hiçbir şey yaşanmamış gibi o bir sene iki sene önceki görüntüleri bir anda haber olarak biz izleyicilerimize aktarmak durumunda kalabiliyoruz. Az önce de ben üst üste yoruldum yani DSF'leri okumaktan. Diyarbakır, Yüksekova, Bingöl, peşi sıra İstanbul'da bazı olaylar.
Evet.
Provokasyon sözcüğü telaffuz ediliyor. Hem BDP tarafından hem iktidar tarafından. Nedir hocam bu provokasyonun amacı?
Tabii Erkan Bey, şimdi provokasyon dediğimizde bu işe biz nereden bakacağımıza bağlı olarak provokasyonu okuyabiliriz. Provokasyonu eğer biz öğrencilerimizle de tartıştık bunu bugün. Provokasyonlarda bu provokasyonu yapmak isteyenler kim? Önce bunu bulacaksınız. Yani çözüm sürecini baltalamak isteyen bir grup var. Bu Türkiye'nin içinde veya dışında. Böyle açıklamalar da var. Sayın Bakan'ın açıklaması da var bu konuda. Şimdi burada şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Dışarıdan eğer bir provokasyon varsa, yani dış bir istihbarat örgütü bazı medyada çıktı. Ben de o konuyla ilgili bazı bilgilerim var. Biz istihbarata karşı koyma çerçevesinde bunları niye engelleyemiyoruz? Birincisi bu. İkincisi, örgüt içinde uzun süreden beri özellikle Kandil'de belirli grupların bu süreçle ilgili soru işaretleri olduğunu biliyoruz. Hatta yaz döneminde bu HDP'nin kurulması aşamalarında Kandil'de bir hafta boyunca çatışma durumuna gelmiş bu gerginliği kapatabilmek için konuşma yasağı getirildi. Bu aşamaya gelen bir gerginlik vardı. Şimdi biz süreci yürütürken provokasyonlara açık olacağını hep başından beri söyledik. Ama provokasyonun oluşabilecek ortama izin verilmemesi gerekiyor. Nedir bu? İşte Yüksekova'da başlayan olaylar o bölgede bir mezarlığın önünde nöbet tutan, yani Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bir mezarlık var ve burada illegal şekilde birileri silahlı nöbet tutuyor. Bunlar oradan ayrılıyor ve oradan bir halka yapılan bir şeyle Fısıltı gazetesiyle buranın tahrip edildiği söyleniyor ve üzerine insanlar sokağa dökülüyor. Şimdi burada önce şunu görmemiz gerekiyor. Madem ki provokasyon olacak, artı Hakkari'de ve Yüksekova'da bu uzun süreden beri başladı. Daha önce bir ay önce Yüksekova'da uzun namlulu silahlar konuşulmaya başladı. Bunlardan daha önce de atışlar yapıldı, saldırılar yapıldı güvenlik güçlerine yönelik. Taciz atışları da oldu. Şimdi Yüksekova kaynıyor, bunun farkındayız. O zaman niye buna önlem alınmıyor? Yani şunu yapması gerekiyordu hükümetin burada en azından. Çağırıp BDP'yi Ey BDP, siz bu sürecin devam etmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İstiyorsanız gelin şu tansiyonu düşürelim Yüksekova'da. Uzun namlulu silahları susturalım. Ya daha biliyorsunuz hafta sonu yine bir heyet şeye gitti, adaya gitti. Madem ki burada bu gerginlikler yaşanacak, bunları öngörüyorsunuz, o zaman bunların önlemini baştan alacaksınız ki sonradan evet provokasyon, o zaman şunu sormamız lazım. Biz niye hep provokasyon yiyoruz? Provokasyonun sonunda neler olduğunu görmüyor muyuz? Niye buna önlem alınmıyor? Olay yerine baktığımızda olay yerinde çok ciddi şekilde halkın kitlesi toplandığından sonra Şemdinli yoluna doğru çekildi ve orada bu silahlı şeylerin, teröristlerin konuşlandığı karmaskı şekilde uzun namlulu silah, keleşler ve Bixi'nin de olduğu, yani hedef gözeterek güvenlik güçlerine ateş etme. Hatta bir adım ötesinde şunu da yaşayabiliriz. Yani güvenlik güçlerine ateş eder, aradan sivil de vurur. Daha önce bunu yaptılar. Hatırlayın Şemdinli'de şeye girdiler, düğün konvoyunun içine girdiler. Yeter ki güvenlik güçleri şey yapsın diye, burada sivil zayiat verdirsin diye. O nedenle bu süreçte madem ki provokatörler var, iki tarafta bu provokatörlerin sahneye çıkmaması için azami çaba göstermesi gerekiyor. Ve özellikle de istihbarat birimlerinden çok iş düşüyor. Olası provokasyonların olduktan sonra değil, olmadan önce önüne geçilmesi gerekiyor. Şu anda bakın burada ben yeniden uyarayım. Cizre'ye dikkat edelim. Cizre'de daha önce uzun namlulu silah kullanıldı. Burada da herhangi bir şekilde yeterli önlem alınıp alınmadığını tartışılması gerekiyor. Yüksekova'nın durdurulması gerekiyor ve bundan sonra da kalkıp da BDP Başkanı'nın hala işte bunlar hesap sorulacak, şu yapılacak, bu yapılacak şekilde çözüm süreci bitmiştir şeklindeki açıklamaları çok rasyonel açıklamalar değil, tansiyonu düşürücü açıklamalar değil, tam tersine olaya benzin dökmektir, başka bir şey değildir. Bunun için yapıyor çok net. Yerel seçimler yaklaşıyor. PKK destekli Kürt siyasi hareketleri hiçbir zaman şiddeti yedeğini almadan, baskı yedeğini almadan bölgede seçime gitmedi. Böyle bir tecrübesi yok. Bundan dolayı endişe yaşıyorlar ve bu seçimde de seçimin galibi çözüm sürecinin galibi olacak. Böyle bir ortama büründük maalesef. Seçimin galibi çözüm sürecinde galibi olacağından dolayı örgütün açıklamalarına baktığımızda, Kandil'den yapılan açıklamalara baktığında kesinlikle ve kesinlikle oy kaybına tahammülleri yok. O zaman bildiği klasik yöntemle ortamı germe, şiddet, kutuplaşma ve baskıyla seçimi yine götürmeye çalışıyorlar. Böyle bir sürecin başlangıcındayız. O nedenle bu dönemde özellikle istihbari anlamda olası provokasyonların önceden belirlenmesi gerekiyor. Eğer yurt dışı istihbarat kaynaklı bazı müdahaleler varsa da bunların kesinlikle ve kesinlikle önlenmesi gerekiyor.
Hocam bu kadar peki bu kadar Kolay mı, bu kadar basit mi? Yani üzerine bu kadar yatırım yapılan bir süreç var. Üzerine bu kadar titrenen bir süreç var. Ve en ufak bir gösteride birileri çıkıyor. Oradan bir molotof atıyor, bir bomba, ses bombası ya da başka bir şey atıyor, kurşun atıyor. Ve süreç bir anda riske giriyor. Yani insan sormadan edemiyor. 30 yıllık bir süreci noktalandığı, yani kanın durduğu şeklindeki bir umut bir anda bir karamsarlığa yol açtı. Yani bunun bir şekilde önünün alınması mümkün değil mi?
Şimdi işte karşılıklı burada tarafların olaya yaklaşımı çok önemli. Israrla biz belki çözüm süreci başlangıcından itibaren en büyük yaptığımız yanlışlardan veya hatalardan veya eksiklerden benim gördüğüm, çok da tartıştık, sizin yayınlarınızda da tartıştık. Biz psikolojik yükü tamamen devlete ve hükümete yıktık. Yani devlet şunu yapacak, hükümet şunu yapacak, şunu verecek, şunu da düzenleme yapacak. Çok iyi. Burada eğer karşılıklı bir görüşme trafiği devam ediyorsa, burada BDP'nin yapacağı hiçbir şey yok mu? Örgütün yapacağı hiçbir şey yok mu? Hatırlayın yazın işte çekilmeydi bunun karşılığı, örgütün yapacağı. Dediler ki işte biz çekilmiyoruz. Yeni döneme bu yeni şartlarda devam edeceksiniz. Ben çekilmeyi düşünmüyorum. Oysa çekilme gerçekleşecekti ki arkasından normalleşme süreci başlasın. Buradan vazgeçtiler. Ama ne oldu? Türkiye'de herkese tamam ne yapalım, çekilmiyorsa da çekilmesinler, devam ederiz demek durumunda kaldık. Şimdi örgüt üzerine düşenleri yapmıyor bakın. Bunu da Türkiye'de bu algıyı verdiğimiz zaman, bunu tartıştığımız zaman efendim ya sen çözüm sürecini baltalıyorsun. Hayır, çözüm sürecini baltalama değil. Örgütün vermiş olduğu bu kapsamda tartışılıp da karara bağlanan hususlarda örgüt adımı atmıyorsa bunun adım attırılması için ne gerekiyorsa bu yapılması lazım. Madem ki bir çözüm sürecini yürütüyoruz. Hep Öcalan'la biz görüşüyoruz. Öcalan, hatırlayın o zaman. Öcalan şunu demişti, işte daha da çekilecek. Ondan sonra da normalleşme aşaması başlanacak. Sonra bu olmayınca, yazdan sonra yani Ağustos, Eylül aylarında çekilme tamamlanmayınca hepsi dendi. Ya bak bunlar çekilmiyor. Kandil şey yapmıyor ama Öcalan bunları bir konuşacak ve zaman hepsini tokatlayacak bunları. Öcalan'a gidildi o zaman, Öcalan da hiçbir şey demedi. Niye çekilmiyorsunuz, çekilmeyi tamamlamayın demedi. O zaman burada bakın bir açık var. Buna rağmen Öcalan hatırlayın o zaman ne dedi? Yeni format atacağız müzakerelere dedi. Arkadaş eski formatta ne bozuldu? Önce bunu bir açıkla bakalım. Kim bozdu? Niçin bozuldu? Şimdi bunları görmeyince ve o dönemde aman sürece zarar vermeyelim diye bunları konuşmayınca biz konuşuldu ama yeterince net olarak konuşulmadı. Psikolojik yük tamamen hükümetin ve devletin üzerine ve güvenlik güçlerinin üzerine yıkıldı. Şimdi bu olaylarda da bundan sonra bu eğer psikolojik algıyı yönetemezsek örgütün artık bu kavramı kullanmakta herhalde mahsur yoktur, rahatsız olmazlar. Örgütün şımarıklığının bir şekilde dizginlenmesi gerekiyor. Ben istediğim alanda hakim olurum. Polis, jandarma, asker benim alanıma girmesin. Arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti topraklarından bahsediyoruz. Ne demek girmesin? Asker, polis orada bir illegal bir şey varsa mutlaka girer. Ama bu şekilde açıklamalar var. Nusaybin'deki güvenlik güçlerine yapılan saldırıdan sonra Sayın Başbakan'ın Diyarbakır'a gitmeden bir gün önce yapılan saldırıda örgütün sitesinden yapılan açıklama o. Bu bölgeler bizim bölgelerimiz, asker buraya girmesin. Şimdi böyle bir açıklama olabilir mi? Bakın bunları hep yutuyor bu millet. Ama bir yerden sonra işte bu hala bu tansiyonu, yüksek tansiyonu devam ettirmeye çalışırsa PKK, bu yüksek tansiyon bu ülkeye zarar verir. Tansiyonun düşürülmesi gerekiyor. Şu anda sokakları yakmakla yeniden bu bir stratejiydi, bu belliydi. Bir ay önceden devam eden süreçti ve bunu seçim öncesi yapacaklarını hepimiz biliyorduk. Herkes biliyordu bu konuyu takip eden. Ve nitekim şu anda bir kıvılcım da bu başlamış oldu. Burada sağduyuyla benim yapmam gereken sağduyuya davet etmek, özellikle Kürt halkını sağduyuya davet etmek, bu olaylara çok müdahil olmamasını sağlamak ama BDP'nin burada yapması gereken bir siyasi parti ise, bir terör örgütü değilse, siyasi parti ise çıkacak, açıklama yapacak. Eylemlerde molotof atmayın diyecek. Molotof bir silah. El yapımı bomba atmayın. Dün akşam AK Parti'nin Diyarbakır'daki binasına çivilerle güçlendirilmiş bir el yapımı bomba attılar. Şimdi bu kadar şiddeti normalleştiği bir süreçte biz çözümü ertelemek durumunda kalabiliriz. O nedenle şiddetin anormal olduğunu BDP kabul edebilmeli. Şiddet her gün sıradan bakın, gidin Silopi'ye, Cizre'ye, Yüksekova'ya, molotoflu ve el yapımı bombalı saldırı sıradan olaylar. Bu son dönemde yaşanan olaylar, yani yazdan beri böyle devam ediyor. O nedenle bu süreci bizim sağlıklı şekilde ilerletebilmemiz için eğer bu sürecin tarafı ise, bir parçası ise, eğer bu Türkiye'de bir siyasi parti ise BDP burada çok net olarak bu şiddetle arasına mesafe koymalı. Madem ki Öcalan Nevruz'da artık şiddetin, silahın devri bitti, siyasetin devri başladı diyorsa herkes buna göre eğer önderleri ise önderleri dinlesinler.
Hocam, Mehmet Hocam, BDP'nin altını çiziyorsunuz ama BDP'nin de bu işlerde biraz geri planda kaldığını, sözünün çok dinlenmediğini, hatta Abdullah Öcalan'ın da bu konuda çok fazla, Abdullah Öcalan'a da çok fazla kulak verilmediğini söylemek yanlış mı olur?
Şimdi Erkan Bey, BDP çok geri kaldı. Olabilir. Yani kendi işlerinde de HDP'den dolayı ciddi bir tartışma yaşadılar. Ama şunu kaçırmayalım biz. BDP adaya gelip gidenler bunlar. Kaç oldu? 11, 12, 13 habire ziyaretler devam ediyor. Şimdi BDP burada en azından şunu yapabilmeli.
Tekrar söylüyorum, şiddeti kırmızı çizgi olarak açıklayabilmeli. BDP hiçbir zaman bunu yanaşmıyor. Dağdan terörist çekilmediğince ne yapalım canım? İşte bu kadar çekildiler, idare edin anlamına gelen açıklamalarla şiddeti bitirmiyor. Oysa bu sürecin başlangıcındaki temel parametre Nevruz'da söylenen söylem şiddetin bittiği, siyasetin başladığı dönemdi. Siyasette şiddetle siyaset olmaz. Şiddeti arkasına alarak devam eden bir siyasetle süreci yönetemeyiz. Mesele buradan kaynaklanıyor. O nedenle bundan sonraki süreçte BDP'den kolay değil. Ben çok beklemiyorum, bunu temenni ediyorum ama BDP'nin o çizgiye gelebilmesi, şiddeti dışlayabilmesi çok kolay değil. Sadece bir benimki ümit belki. Öcalan da bu işte aktör değil. O zaman biz yanlış insanlarla mı görüşüyoruz? Yani Öcalan aktör değilse, BDP değilse kimle görüşüyoruz? Kimle görüşeceğiz o zaman? Kandil'le de görüşüldü, görüşülmeli değil ki bu süreçte. Mesele şudur. Ha, bu süreç kolay bir süreç değil. Problem belki birazdan bundan kaynaklı. Yani PKK ve BDP işte seneye istediği neyse kafasında hepsinin elde edilmesini istiyor. Böyle bir bakış açısıyla siz 100 yıllık sorunu çözemezsiniz. 30 yıllık birikmiş sorunları çözemezsiniz. Ha, bunu çözebilmek için zamana ihtiyaç var. Ve burada çözümün parametrelerini koymamız lazım. Yani çözdüğünüzde ne olacağı insanların kafasında soru işareti hala. Bu Diyarbakır için de kafasında soru işareti var. İzmir'de de var, Trabzon'da da var. Çözümün parametresi nedir? Temel hak özgürlüklerin tanınması ve siyasal statü meselesine geldiğimizde tıkandığımız bir aşama var. Örgüt ısrarla, bu şey değil, açık artık örgütün talepleri, özerk yönetim istiyor. Hükümetin, devletin buna izin verme şansı yok. Bu sınıra dayandığında işler yeniden sarpa sarmaya başlayacak. O nedenle biz önümüzdeki dönemde biraz daha belki bu sürecin, normalleşme sürecinin halkta yapmış olduğu etkiyi konuşup o halktaki normalleşmenin mutluluğunu paylaşabilirsek halkın örgüt üzerindeki baskısı artabilir. Bunu kaçırmamak gerekiyor. Örgüt de işte bundan dolayı tekrar şiddete sarılmaya başlıyor. Tekrar sokağa germeye çalışıyor. Çünkü halk dükkanını kapatmıyor. Halk şu anda normal yaşama geçti. Yani Diyarbakır'da, Mardin'de, Hakkari'de, Van'da, şurada, burada normal yaşama geçmeye çalışan bir halk vardı. Yeniden yani bu insanlara normal bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yaşama imkanı vermeyen, bunların üzerine sürekli baskıyı devam ettiren bir örgütten bahsediyoruz. Çok net, şunu da bitireyim. Diyarbakır'da bir ay önce kamuoyuna yansıdı. Diyarbakır'da ilkokul 5. 6. sınıf öğrencileri, bunlar aileleri karar verecek, seçmeli derslerde ders seçimlerini bir gazete yayınladı. Diyarbakır merkezden bahsediyorum. Yani işte BDP'nin %65 oy aldığı bir yerden bahsediyorum. En çok seçilen ders matematik. İlkokul 5 ve 6. sınıf. İkinci ders Peygamber Efendimizin hayatı. Üçüncü ders Kur'an-ı Kerim. Dördüncü ders yabancı dil. Beşinci ders Kürtçe.
Ama örgüte baktığımızda her şeyin önüne geçmiş bir Kürtçeden bahsediyoruz. Mutlaka işte ana dilde eğitim, bütün resmi dil olsun. Bütün talepler bunlar. Bu kadar propagandaya rağmen sokağın bu propagandaya verdiği cevap 5. sırada bir Kürtçe eğitime sıcak bakmadır. Bu fotoğrafı görmesi gerekiyor. Ama işte maalesef bizim Cumhuriyet'in başından itibaren Türkiye'de bir şey kültürü var. Tek parti, tek adam kültürü var. Diyarbakır sokağında da şu anda Sayın Başbakan'ın Diyarbakır konuşmasında dediği gibi tek parti iktidarı var. Tek parti iktidarından dolayı o sokakta çoğulculuk mümkün olmuyor. Orada siyasi anlamda insanlar farklı görüşlerini dile getiremiyor. Dile getirilmediği sürece de halkın talepleri ne olursa olsun tavanda bir elit kesim kendi taleplerini bütün oradaki halkın talepleri olarak Türkiye'ye dikte etmeye, dayatmaya devam ediyor maalesef.
Hocam çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Haber turuyla devam edelim sevgili seyirciler.